Acıkmadın mı Ayşe? Ayşe?
Bu saatte ziyaretçi almıyorlar. Nasıl girdin?
Özel izin aldım.
İnanmıyorsun değil mi bana? Yalan söylediğimi düşünüyorsun.
Sence haksız mıyım?
Ama inan. Gerçekten hamileyim. Baba oluyorsun.
Hani doktor olmaz demişti.
Evet. Ama oldu işte. Mucize gibi bir şey, başka açıklaması yok. Ama bak. Doktora da konuşabilirsin. Yaman. Bu bir işaret. Bizim birlikte olmamız lazım. Ben senin bebeğini taşıyorum. Bir evladın olacak.
Ben şimdi baba mı oluyorum?
Sancakzadelere torun vereceğiz.
Şahin Bey, Şahin Bey. Şahin Bey'im.
Hayriye ne oldu?
Elif düştü bayıldı.
Ne diyorsun sen ya? Elif'im. Elif. Kızım. Tamam tamam. Geçecek geçecek tamam.
Tamam, sakin, sakin, sakin.
Tamam tamam tamam. Geçecek tamam. Tamam sakin ol kızım. Geçecek kızım geçecek. Ne oldu?
Yok bir şey dedeciğim, sakin ol.
Tamam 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 geçecek.
Sakin olun, sakin.
Geçecek geçecek tamam.
Tamam.
Hadi kızım.
Bak bakayım bana Elif'ciğim.
Hadi hadi. Tamam. Tamam. Tamam geçecek kızım tamam.
Tansiyonu düşmüş birazcık dedeciğim, sorun yok.
Tamam. Ya şöyle yatıralım biraz şunu.
Gel Elif'ciğim benim. İyi misin? Bak bakayım bana.
Ay, sen geç oraya geç.
Bak bakayım bana. Tamam, geldi kendine.
Hadi gel gel.
Gel bakalım. Gel kuzum benim, gel. Ne oldu? Bayıldın mı sen ha?
Hadi gel gel. Tamam tamam bir şey olmaz.
Kendin mi geldin? Ne oldu? Gel, iyisin değil mi? Tansiyonu düşmüş, korkacak bir şey yok.
Tamam.
İyiyim. İyiyim dedeciğim.
Tamam ay korkuttun bizi.
Hatırlıyor musun? Küçükken bana ne derdin?
Tamam sen şimdi kendini yorma. Tamam mı? Sonra anlatırsın olur mu?
Meleksin sen derdin. Melekler hep güler. O yüzden sen hep gül derdin. Bak, gülüyorum dedeciğim. Benim için üzülme artık.
Tamam. Tamam kızım.
İyisin değil mi kuzum? Geldin kendine. Korkuttun yine bizi.
Elif'in rızasını bekleyemem. Düğün günü bitecek bu iş.
Kalp Yarası A T V'de.